10 yaşındaki pembe saçlı kız ve patpat yemişleri yiyerek uçan bir eve dönüşen kaplumbağa. Son olarak iki tane Voki'nin maceralarını anlatan çizgi film. Hepiniz İbi hakkında bilinmeyenler videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz rahatsızım, sesim tuhaf gelebilir, kusura bakmayın. Ve son olarak da umarım TRT Çocuk bu videoya telif atmaz. Eğer videoda İbi hakkında görseller görüyorsanız bilin ki telif atmamışlardır. Eğer görmüyorsanız telif yemişizdir, yapacak bir şey yok. Her neyse, hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Bölüm 1. Anılar. Şimdi arkadaşlar ben İbi'yi çocukken izlerdim. Evet, 15-16 yaşlarında İbi'yi çok izlerdim. Ancak müptelası değildim. Aşırı sevgim yoktu. Ancak nefret de etmezdim. Benim için orta düzey bir çizgi diziydi. Yani 15-16 yaşındasın abi. Pek o zamanlar televizyondan da uzaklaştığım zamanlardı. Belki böyle 8-9 yaşlarında izlesem favori çizgi filmlerinden biri olabilirdi. Ancak 15-16 yaşında izleyince abi televizyondan kopmuş oluyorsun. Hem okuluna odaklanıyorsun hem de biraz da telefon oyunlarına, mobil oyunlarına yöneliyorsun. Biraz da bilgisayar oyunlarına yöneldiğin için televizyondan kopuyorsun. Dediğim gibi 8-9 yaşlarında izleseydim belki de favori çizgi filmlerinden biri olabilirdi. Bölüm 2. İbi hakkında bilinmeyenler. İbi 15 Haziran 2015 tarihinde TRT Çocuk'ta yayınlanmaya başlayan Koza Yayın Anonim Şirketi'ne ait olan Kelebek Animasyon Stüdyosu'nda eser sahibi ve yönetmen Sinan Ölmez tarafından hazırlanan macera, eğlence, öğretici ve fantastik türündeki Türk çizgi dizisidir. Bölüm 2. Prodüksiyon. İbi, Toon Boom Harmony yazılımı ile Türkiye'de üretilen ve televizyonda gösterilen ilk yapımdır. Çizgi dizi Koza Yayın Anonim Şirketi Ait olan Kelebek Animasyon Stüdyosu'nda Sinan Ölmez'in yönetmenliğinde 15 kişilik bir ekiple 6-8 yaş grubu çocuklar için hazırlanmıştır. Dizideki hikaye, karakterler ve kurgusal bir masal evreni olan Baldiyar, Sinan Ölmez tarafından tasarlanmıştır. Çizgi dizinin senaryosunu Ayça Çağlayan, Sinan Ölmez ve Özgün Karaca kaleme almıştır. Dizinin proje tasarımcısı Sinan Ölmez'dir. Ankara'da çekilen çizgi dizi 8 sezondan ve 104 bölümden oluşmaktadır ve TRT Çocuk kanalında halen yayınlanmaktadır. 15 Haziran 2015 tarihinde yayınlanan ilk bölümünden itibaren reytinglerde büyük bir başarı elde etmiştir. İbi'nin müzik, efekt ve final mixleri Burak Çağlar Özdemir tarafından yapılmıştır. Bölüm 4. Hikaye. Her Baldiyarlı kendi serüvenini yaşamak için hayatı boyunca en az bir kere Baldiyar topraklarını adım adım dolaşıp onu keşfeder. İbi de 10 yaşına bastıktan sonra en yakın arkadaşı ve dostu Tosi ile birlikte Baldiyar'ı keşif yolculuğuna çıkar. Serüven Sefer, Hoppa ve Pumba da onlarla birliktedirler. İbi ve arkadaşları karşılaştıkları sorunları çözerken matematik ile fen bilgilerini ve problem çözme yeteneklerini kullanarak eğlenceli ve pratik çözümler üretirler. Böylelikle çocuklara matematiğin ve bilimin günlük yaşamın her yerinde var olduğunu da hissettirirler. Bölüm 5. Uluslararası Yayın. İbi Arnavutluk'ta çoğunlukla Türk dizilerini yayınlayan Tring'in kanalları Tring Tring ve Tring Kids kanallarında TRT'den izin alarak Arnavutça yayınlanmıştır.